Ülkemizdeki ekonomik krizi, açlığı, yoksulluğu ve
Bozüyük ilçesi Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya gelen Eğitim İş Sendikası ve Birleşik Emekliler Sendikası üyeleri vergide adalet istedi. Sendika üyeleri adına Eğitim İş Sendikası Başkanı Semih Açıkel açıklamalarda bulundu.
yirmi beş artı beş zamma
TÜİK'in sahte enflasyon oranı ve sarayın lütfuyla memura, emekliye verilen yüzde yirmi beş artı beş zamma karşı insanca yaşayacak ücret ve vergide adalet için buradayız diyen Açıkel, bu zammı kabul etmediklerini belirterek taleplerini şöyle sıraladı.
kamu çalışanlarının en düşük maaşının yoksulluk sınırının üzerinde belirlenmesini, kamu çalışanlarından Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle atananlar hariç ücretli çalışan tüm emekçiler için maaş gelir vergisi istisnas, istisnasından kalan tutarı gelir vergisinin yüzde on beşine sabitlenmesini, sözleşmeli çalışanların bir an önce koşulsuz olarak kadroya geçilmesi ve böylece üzerlerindeki sözleşmeli olmalarından kaynaklı vergi yükünün azaltılmasını, dört. Zorunlu temel gıda ve tüketim maddeleri üzerindeki ağır vergi yükünün telafi edilmesini, ülkemizde servet gelirlerine tanınan ayrıcalıkların kaldırılmasını emekçiler, emekliler, kamu emekçileri, kamu çalışanları olarak talep ediyoruz.